Hoş geldiniz Harikalar Diyarı'na. Selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün yumurta topluyoruz. Evet. Yanlış duymadınız. Yumurta topluyoruz ama ele bile değil. Kısa ve öz. Mavi yumurtaları toplayacağız. Bakalım bugün kaç tane mavi yumurta toplayacağım. Onun derdindeyim. Sen kesin mavi yumurtladın, gelirim bəhle. Siz, sizin mavi yumurtlama ihtimaliniz yok. Oo, burada da yumurta var. Dört tane koşamo yumurtası. Severem sizi, size de mama vereceğim yiyin diye. Şimdi arkadaşlar Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağımızı bir düşünmemiz lazım. Önce güzel bir kab alacağız. Kab alacağız, yumurta toplayalım ama hangisiyle toplasak diye düşünüyorum. Şu kovalardan birini alalım. Değil mi arkadaşlar? Başka kovamız yok çünkü. Ama yine de başka bir kova da isterim. Böyle görünsün istiyorum yumurtalar ya. Her zaman derdim odur benim zaten. Görüntü. Biraz güzel görünsün. Böyle bir tane kova edineceğim. Dur. Sırf yumurta toplamak için sizler için bir tane kova edineceğim kendime. Hep aynı kovayla yumurta toplamaya başlayacağım. Sıkıldım arkadaş. Yoruldum kardeş. O yüzden elə bir şey düşünürüm ama dur şimdilik şuna bir toplayalım biz gel. Bulamadım çünkü. <laughs> Bismillah diyelim, içeri girelim. Lambamızı yakalım arkadaşlar. Bir bakalım ki ne yapıyorlar içeride. Bismillah. Değerli kardeşlerim de ay maşallah. <clears throat> Bismillah dedim, maşallah dedim. İki tane tavuğumuz var. Biri Tokyo, diğeri de hele bir şey olamamış. Şuna bir isim takamadık ama duruyor. Süper Naciye mi bu? Süper Naciye misin sen? Yok değil. İspikçi de burada. İstihbaratçımız, devlet ajanımız İspikçi. Bütün sürünün istihbaratını toplayıp devlet devlet dolanıp millete yayan ispikçi. Ulan ispikçi. Yumurtalara da bakın da bayağı bir yumurtamız var. İnşallah Tokyo kurttur arkadaşlar. İnşallah Tokyo kurttur çünkü Tokyo'nun altına koşamo yumurtası koyacağım. Birkaç ırkın da yumurtalarını koyarak civciv çıkartmasını sağlayacağım. Şimdi sağ baştan başlayalım. Bismillah diyelim, yumurta yok. Sol başa geçeceğim ispikçi. Lütfen atlar mısın? Yumurta var. Atla. <laughs> Evet, toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. Buradan devam. Hadi bakalım. Bakalım. Hah. Şurada yumurta var. Güzel. Şurada yine yumurta var. Ha, bunlar ne? Bunlar ne? Ha? Bunlar ne lan? <laughs> Çalışıyorum. Mavi yumurta bir tane bulduk bu arada. Mavi yumurtaları sayalım arkadaşlar. Bakın. Bak bu mavi yumurtadan hepiniz yumurtlamanızı isterim, tamam mı? Bak bir, bir tane sen, bir tane sen. Bilirim mavi değil ama mavi çıkar. Bir şey de mavi yumurtlayın. Ben anlamam kardeş. <laughs> Arkadaşlar şakası bir yana, sol folluktan devam ediyoruz. Güzel, burada da yumurtalarımız var.
Her geçen gün kendime ve hayvanlarıma aşık oluyorum. Bütün hayvanlarımı çok seviyorum. Kümesimde elimden geldiğince yeni ırklar, yeni hayvanlara getirmeye çalışıyorum. Farkındasınızdır. Aha, ikinci mavi yumurtamızı da aldık. Mavi yumurta bakalım kaç tane toplayacağız bugün. Bugünkü videomuzun temeli mavi yumurta topluyoruz folluklardan. O yüzden bir hanımlar beyler bir kalkacaksınız. Sen de bir susacaksın artık. Yeter. Yeter artık, bir sus ya. Bir sus, çencen kapat kardeş ya. Tokyo. Tokyo gurk değil. Maalesef Tokyo'muz gurk değil. Kendini sevdiriyor. Ama gurk değil. Altına bir bakacağım. Tokyo gurk olacak mısın kızım? Bir kalk bakayım altına ne var? Tokyo bir kalk lan. Altında yumurta bile yok. Bu yumurta yapıyor arkadaşlar. Yumurtası hiç yok. Buna bir bakmak isterim. Onun altında yumurta var. Çık! Kalk! <laughs> Hemen oradaki yumurtaları alıyorum. İki tane yumurta var. Yalnız arkadaşlar Tokyo her an gurk düşebilir. Onu söyleyeyim. Gerçekten her an gurk düşebilir Tokyo. Bak abi mavi yumurta daha. Tamam, sakin olun. Bir mavi yumurta daha bulduk. Tokyo her an gurk düşebilir. İnşallah düşer. Şu an yumurta salıyor ama umarım yumurtayı salmayı bitirir ve gurk düşer. Biz dışarı çıkıyoruz. Yoruldum. Kulaklarım sağır oldu ya. O ne kadar bağırdın ya. Oy bismillah. Şimdi dışarıdaki folluklara bir bakalım. Alt taraftaki follukların hepsi boş. İnanılmaz bir şey. Allah Allah. Buralar niye boş? İlk defa bu folluklarda yumurta bulamadım arkadaşlar. Normalde salardılar ama salmamışlar. Buraya bakalım. Oy maşallah maşallah. Herhalde yer değiştirmeye başlamışlar. Bazen tavuklar yer değişikliği yapar. Aha bir mavi yumurta daha aldım bu arada bakın. Şu an dört tane mavi yumurtamız oldu. Orada yine var. Gördüm mavi yumurta da. Aha iki tane daha var. Bu Süper Naciye'nin uşak, uşağı var işte, o salır. Mavi mavi masmavi gözleri yancam. <laughs> O da orada yumurta yok. Başka nereye salarlar? Şurada yumurta olur. Şöyle yapalım. Bizim taşların içine gurk düşen tavuğumuz burada yatıyor genelde. Ha, gurk mu oldun yani ki? Yumurtan bile yok altında. Ama senin gurk olman çok güzel. Dur. Seni gurk yatıracağım hem de buraya. Anlaştık. Arkadaşlar bulduk gurk yatıracağımız tavuğu. Bizim taşların altına gurk düşen tavuğumuz bu kez gitmiş doğru bir noktada yatmayı tercih etmiş. Bunun altına yumurta koyabilirim. Bu videoma güzel bir like gelecek. Aşağı yorum düşeceksiniz diye yazsız abi diye yazsız onu gurk yatır. Eğer güzel bir like gelirse bin tane like isterim bu videoya. Gelirse o gurkumuzu yatıracağız. Hem de koşam o yumurtalarıyla inşallah. Orada da yumurta bulamadım. Orada biraz umutluydum. Gurk tavuğun altında yumurta yok arkadaşlar. Şu sandığa bakacağım. Temizlikten sonradır burada.
Ha ha, belli oldu. Hazinenin kaynağı buraymış. Hazineyi bulduk arkadaşlar. Evet, hazinemiz buymuş. Bir tane de mavi yumurta buldum orada. Tamamdır. Mavi yumurta toplamayı severim. Rengi farklı ya, hoşuma gider. <laughs> Hadi bakalım. Mavi mavi. Güzel oldu. Çok güzel mavi yumurtalarımız oldu. Sayıyorsunuzdur umarım yumurtalarımızı. O orada da düzde yumurtalar var. Bura bizim bıdığın yavrusu gıdığın. Gıdık, sen yumurta mı saldın bu yaya ha? Gıdık. Eskiden buraya devlet ajanı salardı. Devlet ajanını ölü bulduk ya, hatırlıyor musunuz? Bura devlet ajanının yeriydi. Aslında gıdık da devlet ajanına benziyor tip olarak. Ancak işte ajanlık yok gıdıkta. Gıdık o kadar beceremez. Bu arada bu şu gördüğünüz hayvanın genetiğinde ne var biliyor musunuz? İspenç var. Ligorin var. Çok karışık bir hayvan bu. Tam bir melez. Haberiniz olsun dedim dedim. Ben dedim, gerisi sizde. Şimdi arkadaşlar son olarak şu tepeye de bakacağım. Orada da herhalde yumurta vardır diye umut ediyorum. Varsa zaten onu da alacağız. Güzel bir şekilde mavi yumurtaları topladık. İnşallah daha çok da mavi yumurta toplarız diye umut ediyoruz. Hadi bakalım. Burada yumurta var ama bunlar mavi değil. Bu sefer buraya eşmişler. Böyle kuyulaştırmışlar orayı, ondan sonra yumurta salmışlar. Gördüğüm kadarıyla Karabela, Kazancı, Jetişen. Hah, tamamdır. Çok güzel bir şekilde yumurtaları topladık. Fazla mavi yumurtamız yok gibi. Bir bakalım. bir, iki, üç. Şu da mavi de biraz açık mavi. dört, beş, altı, yedi. Şimdi yedi tane mavi yumurtamız var arkadaşlar. Bu yedi mavi yumurtayı var ya, nasip kısmet olursa bir biriktireceğim. Kümesteki bütün mavi yumurtaları biriktirip kuluçka makinesine sadece karışık sürüde bulunan mavicileri yükleyeceğim. Niye biliyor musunuz? Mavi yumurtanın çok olmasını istiyorum sürüde. Maviciler civciv çıkartalım, büyütelim. Mavici civcivlerimiz çok olsun. Kırma da olsa, melez de olsa mavi yumurtası. Bir de zaten kafamda maran var. Marandan da sürüye atmayı düşünüyorum. Sırf böyle bir karmaşık oluşturabilmek için. Bu arada seramalarımız da hızla büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Güzel. Seramaları çok seviyoruz. Cüce hayvanlar ama iyiler. Birkaç tane sağlık problemi yaşayan hayvanımız var. Ancak onlara da şimdi bir sonraki videomda göreceksiniz. Yeni videolar çekiyoruz. Destek ünitesi oluşturacağız. Destekler vereceğiz yemle birlikte. Bunlara da küçük bir destek vermeyi düşünüyorum. Yumurta da salıyorlar maşallah seramalarıma. Çok güzel yumurta salıyorlar şu an. iki, dört, beş tane yumurta gördüm orada ve serama yumurtalarından civciv çıkartmaya çalışacağım. Ve onlara da zaten kendi yumurtalarını yediriyorum her zaman dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden neyse ki boş verin. <laughs> Değerli kardeşlerim, bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum. Süper Naciye'mizin neydi ula? Süper Najmiye. Süper Najmiye'miz, gıdığımız, sürümüzdeki birçok hayvanımızla, ballımızla, sultanımızla. Yeri geliyor kafes kafes dolaşırken, yeri geliyor bir kafesin önünde otururken, yeri geliyor kötü adama bakarken, yeri geliyor Trump'la uğraşırken. Harikalar Diyarı'nı izlerken, izlemezken, mutluyken, mutsuzken, bizimle olduğunuz için, Harikalar Diyarı'nda olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bizimle olun, mutlu olun sloganlarımızla, Harikalar Diyarı'nın hızlı adımlarıyla görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Yarınki videoda, akşamki videoda, sabah akşam video atıram bilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.